Arkadaşlar, ben Mlp Rainbow Dash TV. Evet arkadaşlar, bugün sizlere abone olduğum kanalları göstereceğim. Evet, başlayalım. İlk başta MLP Snowdrop, ikinci MLP Sweet Belle, üçüncü İklim MLPS, dördüncü MLP Sisters, beşinci, kanka özür dilerim, seni beşinciye yazdım, MLP Rainbow Dash. Çünkü kanka ben artık Rarity ile ilgileniyorum. Rarity alacağım bugün. MLP Sky Wishes. Onun için adımı değiştirebilirim. Evet arkadaşlar, abone olduğum kanallar bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kanala aboneyim arkadaşlar. MLP Snowdrop, az daha sana abonelikten çıkabilirim. Çünkü ara sıra hiç video yükleyemiyorsun. Hafta sonu ve bayram hala video yüklemedin. Ben herhalde bugünlerde yüklerim. Evet arkadaşlar, benim abone olduğum kanallar şunlar. En çok MLP Sweet Belle, MLP Sisters, MLP Rainbow Dash ve MLP Snowdrop'la MLP Sky Wishes. Yani hepsini ben seviyorum arkadaşlar. MLP, ay ben MLP Shine Star'ı yazmamışım. Özür dilerim MLP Shine Star. <laughs> Seni yazmayı unuttuk. Heyecandan yapamadım. Hemen bir yazayım ben MLP Shine Star'ı. Bir saniye, MLP Shine Star. Onu ilk başa yazalım. Heh, tamam, yazdım. Evet arkadaşlar, MLP Shine Star, MLP Snowdrop, MLP Sweet Belle, İklim MLPS, MLP Sisters, MLP Rainbow Dash ve MLP Sky Wishes. Evet arkadaşlar, ben bu kanallara aboneyim. Ama siz de yani abone olun arkadaşlar. Rarity'yiz artık. Rarity. Rainbow Dash TV kapandı. MLP Rarity TV olacak arkadaşlar. Çünkü ben adımı değiştireceğim Google Plus'ta. Tabii Rarity'yi aldığım zaman umarım bu saatlerde falan alırız. Saat 13.08. Ama ben yine de alacağım Rarity arkadaşlar. Rarity ile Scoot'u alacağım. Belki onların tanıtım videolarını çekerim. Hani belli olmaz. Tablet şarja koyacağım çünkü birazdan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Burada yorumlara yazabilirsiniz. Abone olduğum kanallar. En çok MLP Shine Star, MLP Sweet Belle, MLP Sky Wishes, MLP Sisters ve Rainbow Dash'i seviyorum arkadaşlar. Rainbow Dash'i kankam diye seviyorum. Gerçekten Rainbow Dash'i biraz az seviyorum. Yani gerçek bu Rainbow Dash'i az seviyorum. Ben artık Rarity'yi daha çok seviyorum. Çünkü Rarity daha tatlı. Hem de boynuz. Ben boynuzlu ponileri severim. Neden Rainbow Dash'i sevdiğimi hala anlamadım ama neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bay bay. Herkese iyi bayramlar. Bay bay. Bay bay.